Zerdeçal suyu içmenin 8 olağanüstü faydası. 1. Artrit ile savaşır. Öncelikle artriti olan kişiler düzenli olarak zerdeçal suyu tükettiklerinde çok iyi sonuçlar alabilirler. Bu içecek, sindirildiğinde eklem ağrılarını ve tutulmalarını azaltmaya yarayan güçlü antioksidanları ve anti-enflamatuvar özellikleri bir araya getirir. 2. Alzheimer'ı önlemeye yardımcı olur. Zerdeçalın aktif bileşeni kürkümin, beyindeki enflamasyonu azaltır ve hücrelerin serbest radikallerden dolayı zarar görmesini engeller. Böylelikle de yaşlılıkla gelen zihinsel gerilemeyi ve Alzheimer'ı önler. 3. Kanser riskini azaltır. Zerdeçalda bulunan antioksidanlar, serbest radikallerin ve kanserlerden kaynaklanan anormal hücrelerin yok edilmesinde olumlu bir etkiye sahiptir. Genel olarak bu moleküller, vücudunuzdaki toksinlerin olumsuz etkilerini de engeller ve kanser hücrelerinin hızlı artışını durdurur. 4. Sindirim bozukluklarıyla mücadele eder. Doğal zerdeçal suyu, hazımsızlık belirtilerini hafifletir ve midedeki fazla asit miktarını azaltarak ülser ve reflüyü önler. Buna ek olarak vücudunuzun metabolizma hızını artırır, düzenli tuvalete çıkmayı sağlar ve yiyeceklerin düzgün bir şekilde sindirilmesine yardımcı olur. 5. Kalp ve damar sağlığını destekler. Düzenli olarak zerdeçal suyu tüketmek, kötü kolesterol ve trigliserit seviyesini dengede tutmak için harika bir yoldur. İçeriğindeki antioksidanlar, atar damarlarınızda bulunan bu lipidlerin yok edilmesine katkı sağlar ve böylece damar sertleşmesi gibi rahatsızlıklardan korunmaya yardımcı olur. Ayrıca atar damarlarda plak oluşumunu engeller ve hipertansiyon gibi hastalıkları kontrol etmede fayda sağlar. 6. Karaciğer sağlığını korur. Ek olarak bu baharat, karaciğerin sağlığını korumak için önemli iki sağlığı olan bilirubin ve safra arasındaki dengeyi sağlamaya yardımcı olur. Zencefilin temel besin maddeleri, karaciğerin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlamasının yanı sıra enflamasyonu, toksin birikmelerini ve yağı da azaltır. 7. Erken yaşlanmayı önler. Bu doğal içecek yalnızca içerideki hücre yaşlanmasına karşı savaşmaz. Buna ek olarak cildinizde ve saçınızda yaşlanma belirtilerinin oluşmasını önlemekte de büyük bir yardımcıdır. 8. Kan şekerini düzenler. Son olarak zerdeçal suyu, kan şekerinin metabolizmasını harekete geçirme yetisiyle tip 2 diyabet hastalarına bile fayda sağlayabilir. Her gün bir bardak içmek yüksek kan şekeri değerlerini fark edilir derecede düşürür. Daha bilmediğiniz birçok doğal şifayı öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.